Beyler, meziyetlerimizi bildiğimiz kadar kusurlarımızı da bilmeye mecburuz. Biz tarihi yaparız, yazmayız. yüz elli milyon vesika bugün arşivde tasnifsiz durmaktadır. Asırlardan beri. Dünyada böyle bir millet yoktur. Daha el değmemiş yüz elli milyon bizim tarihimizi Hammer yazmış. Hala Türkiye'de Hammer'in yeni baskısı yapılıyor da ve Türk çocuklarının eline al Osmanlı tarihi, Türk tarihi diye veriyorlar. Hammer bir melundur. Bir İslam ve Türk düşmanıdır. Kitabı lebalep yalan ve iftira doludur. Nurullah Ataç'ın babası Atabey ıslah etmiş olmasaydı yüz numaraya atmanıza bile yazık olurdu. O derecede melunane bir kitaptır. Şu sahadaki geriliğimize bakınız ki bu kadar belaya maruz kaldıktan sonra biz başımıza bu bela niye geldi diye tarihe eğilmiyoruz. Kendi tarihimizi mutaassıp bir Avusturyalı Hristiyandan öğreniyoruz hala. Ne acıdır. Hammer ve onun gibiler bize tarihi doğru olarak öğretir mi? Şu zaafımızdan doğmuş bir netice olarak size söylüyorum. İstediğiniz ansiklopediye bakınız. Türkiye'de her şey modayla yürüyor. Taklit bizim iliklerimize kadar işlemiş. Tanzimattan beri bizi haza maymunlaştırmışlardır. Onlara uymayanları tenzih ederim. Millet olaraktır, umuma aittir söylediğim şey. O derecede bizi Avrupa'yı taklit eder bir mevkiye getirmişlerdir. Biz taklitle yaşıyoruz. Taklitle. Bir ansiklopedi modasıdır gidiyor. Allah Allah, o gazete çıkardı, bu da çıkaracak. Bir ansiklopedi elli senede meydana gelir. Ansiklopedinin ne demek olduğunu bilmeyen adamlar akşamdan sabaha ansiklopedi yazıyorlar. Çal birinden aktar öbürüne. Efendiler, kitap piyasasına gidiniz. Herifçioğlu namaz hocası yazmış. Üzerine namaz ansiklopedisi demiştir. Gerilik budur. Senin maddi geriliğin beş kuruş etmez. Senin manevi geriliğindir seni sırt üstü getiren. Madde bir günde değişir. Türkiye'nin bir dağından altın çıkar, sen bir günde dünyanın en zengin milleti olursun. En zengin bir milletin beynine bir bomba iner, bir felaket olur, bir günde fakir olur. Ama ahlak ve kültür, manevi kıymetler bir günde ne yükselir ne alçalır.